şiddette futbol oynadık. Kaptanlığını yaptık. 12 sene bu takımın formasını şerefle giydik. Karşıyaka tarihi çok güçlüdür. Ya kardeşim yapacaksanız yapın yani. 15 bin seyirci kapasiteli Karşıyaka Stadyumunu yapmak için tam 5 yıldır mücadele veriyoruz. Bizimle oyun oynuyorlar. Bunu siyasi malzeme aracı haline getirenlere kirim vermeyiniz. E, gelen 150 kişi. Buraya nereden gireceksiniz? Vatandaşı nasıl sokacaksınız? Nasıl boşaltacaksınız burayı? Karşıyaka Spor Kulübü'nün futbol takımının Karşıyaka'da bir stada ihtiyacı var. Sanki Karşıyaka yıllardan beri orada maç yapıyordu. Bu sene orada maç yapmadığı için bu duruma düştü de sorumlusu belediye olacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı davalar ve Karşıyaka Belediyesi'nin çıkardığı ruhsat sorunları yüzünden işler yürümedi. Ya ya olamaz, mümkün değil. Mü? Bizler e, stadın eski yerini olan yalıdaki yerine yapılmasını